İptal ediyorlar. İkinci benzer özellik. Üçüncü benzer özellik, Yahudiler namazları yıldızlar görününceye kadar erteliyorlar. Rafiziler de akşam namazı yıldızlar çıkıncaya kadar geciktiriyorlar. Halbuki bunların ikisinin yaptığı neydi? Yanlıştı. Ama bak ortak bir özellikleri var. Peygamber aleyhissalatü vesselam ne diyor mesela? Ümmetim iftarda acele ettikleri ve akşam namazını yıldızlar görününceye kadar ertelemedikleri sürece fıtrat üzere kalmaya devam edeceklerdir diyor. Yani Yahudiler Tevrat'ı tahrif ettiler. Rafiziler de Kur'an'ı tahrif ettiler. Bakın bu da dördüncü özelliktir diyebiliriz. Yani biraz önce zikrettiğimiz özelliği anladık inşallah. Yani namazı geciktirme meselesi konusunda Rafizilerle Yahudilerin benzerlikleri ve ondan sonra